Merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere çok güzel bir kahvaltılık tarifiyle geldim. Gördüğünüz gibi tereyağımı borcamın içerisine aldım ve daha öncesinden soyduğum, derin dondurucuya aldığım sarımsakları şu anda değerlendirme zamanı geldi. Şimdi öncelikle tereyağımızı paketinden çıkartalım. Tereyağımı kabından aldım ve şimdi bakalım neler yapacağız arkadaşlar. Gerçekten çok mükemmel bir tarif olacak. Böyle gördüğünüz gibi sırayla üzerine dizelim. Hepsini eşit gelecek şekilde arkadaşlar. Öncelikle üstünü yapalım. Her tarafına sarımsak. Biraz hani bekletirseniz tereyağınızı çok daha iyi olacaktır. Ama benim gibi böyle sabırsızsanız bekletmeye de hiç gerek yok bence. Böyle her tarafına sarımsakları koyalım. Komple sarımsaklarım bayağı büyük. Aslında bunlar hiç şey değildi, sulu değildi fakat sulanmışlar. Her tarafına böyle. Takipçilerim zaten biliyor ki ben sarımsağı çok severim. Sarımsak çok büyük özellikler olan bir zebzemiz. Şöyle üzerine arkadaşlar koyalım iyice. Şöyle dizelim. Büyüklü küçüklü çok büyükleri var ve küçükleri var tabi sarımsakların. Şöyle hepsini dizelim. Gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Kahvaltıların vazgeçilmezi desem inanın o kadar lezzetli, o kadar güzel. Evet arkadaşlar, hepsini bir şey yapalım. Hepsini yerleştirelim. Bakın her tarafına eşit gelecek şekilde tereyağın üzerine yan kenarlarına her tarafına güzelce yaydım. Şimdi fırına gitmeye hazırlar arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, o kadar güzel oldu ki Görüntüye bakar mısınız? Bu esnada evinizde blender mutlaka vardır. Soğuduktan sonra blenderdan geçirip dilediğiniz gibi baharatlandırıp ve her sabah kızarttığınız ekmeğin üzerine sürüp dilim dilim yiyebilirsiniz. Biliyorsunuz ki sarımsak antibiyotik görevini alıyor. O nedenle sarımsağın çok büyük faydası var bizim vücudumuza. Onun için bunu öneririm arkadaşlar. Gerçekten böyle bir güzellik yok. Daha fazla kalmasını istemedim. Çünkü yanacaklardı. Yanmasını istemedim. Ben bunun içerisine biberiye koyacağım arkadaşlar. İnce ince kıyıp. Karabiber koyacağım arkadaşlar. Yani artık isteğe göre ben bunları koymayı düşünüyorum. Sizler pul biberi, nane, maydanoz, dereotu, ne kullanmak istiyorsanız kullanın. Şimdi ben soğumaya bırakıyorum arkadaşlar. Kızartmamı soğuttum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada da ekmeklerim var. Kızartılmış ekmeklerim böyle çıtır çıtır. Şimdi bunu güzelce blenderdan geçireceğim. Blenderdan güzelce geçirdim. Gördüğünüz gibi böyle sürülebilir. Çok güzel oldu. Üzerine hemen biraz tuz serpelim. Ben tuzlu seviyorum arkadaşlar bu arada. Siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Daha önceden söylediğim gibi kızartılmış ekmeklerim de hazır burada. Güzelce bir karıştıralım. Güzelce karıştırdıktan sonra şöyle küçük bir kaşık alıyorum. Şöyle hemen şu dilime güzelce sürelim. Kolay da sürülüyor zaten arkadaşlar. Üzerine dediğim gibi yani baharatları nasıl seviyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Sürelim. Bakın çok güzel sürülüyor. Yumuşacık böyle. Hemen eridiler çünkü tam buğday unlu bu dilim. Şöyle isterseniz sizin için bir tatmak istiyorum aslında ama hani kimseye de şey yapmak istemiyorum. Hamile bayanlar arkadaşlarım olabilir. O yüzden tadım yapmak istemiyorum.
Videoda. Ama şunu söyleyebilirim ki çok güzel oldu gerçekten. Tam sürmelik. Bunun üzerine maydanoz, dereotu, biberiye, baharat ne istiyorsanız kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oldu. Bunu güzel kavanozlara koyup saklayabilirsiniz dolapta ya da zaten tereyağlı olduğu için tereyağı zaten her hali güzel. Bir de böyle sarımsaklı olunca daha da güzel oluyor. Sarımsağın kokusu neredeyse hiç yok. Sarımsağın acısı hiç yok. Bunu söyleyebilirim. O kadar güzel oldu ki hem sağlıklı hem lezzetli. Daha ne diyebilirim ki? Çok lezzetli arkadaşlar. Tavsiye ederim. Denemek isteyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.